Değerli izleyiciler, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Daha önce paylaştığımız hisselerden yine bir değerlendirme videosuyla karşınızda olacağım. Ege profili paylaşmıştık. Onunla ilgili bir değerlendirme yapmadık. Değerlendirme videosu bir hafta önce diyor. Evet. Şimdi paylaştığımız hisselerle ilgili bir hafta sonra, 3-5 gün sonra gidişatına göre belirlediğimiz destek ve direnç noktaları çalışıyor mu? Biz ne dedik? Neler oldu? Nereye gitti? Bunu ifade etmek için tekrar videolarla devam ediyoruz. Yani amacımız verdiğimiz bilgiler tutarlı mı, değil mi? Destek direnç noktaları çalışıyor mu? Onu anlatmak. Yoksa amacımız bu hisse gidecek, bu hisse düşecek demek değil. Yukarı giderse şu noktalara mı dokunur, aşağı giderse bu noktalarda mı durur diye bu bilgiyi verip bunun üzerinden bir değerlendirme yapmak. Şimdi EGPRO 2. ayın 12'sinde biz paylaşmışız. Hemen açalım kayıtlı grafiğimizi. Evet, Şubat 12'de. Evet, şimdi ikinci ayın 12'sini bulalım. İkinci ayın 12'si. Evet, şu gün. Evet, şu gün, yani bugün kapanışında, tabii ki de bugünün kapanışında video çekmişiz. Şimdi burada ne belirlemişiz? İki tane zirve nokta belirlemişiz şurada. Yani şu olabilir mi dedik acaba? Yani iki defa burayı denemiş, çift tepe yapmış. Çift tepe yapınca ne yapabilir? Yani ikili tepede kanal şu boy kadar aşağı gelebilir. Bunu ifade etmişiz. Gelirse bu kadar. Bu kanal kırılırsa da bu kadar gidebilir demişiz. Bir de şurada yükselen bir kanalın içine tekrar atma durumunda da bu kanalın içinde ilerleyeceğini ifade etmişiz. Biz paylaştığımızda kapanış rakamı 40 lira 30 kuruş. Bugün itibariyle kapanış rakamı 42 lira 30 kuruş. Evet, 2 lira 30 kuruşluk bir yükseliş olmuş. Ve şunu ifade ediyorum. Yani bu hisse yükseldi ya da düştü diye bunları çekmiyorum. Diğer hisselerde de düşen oldu. Yani düşenleri de paylaştık sizinle. Polho hissesinde olduğu gibi. Yani paylaştığımız günden sonra hep düşmüş. Düştü ya da çıktı anlamında değil. Biz neler söyledik? Grafikte neler oldu onlara bakıyoruz. Bakın, belirlediğimiz kanalın içinde ne yapıyor? Aşağı yukarı aşağı yukarı hareketlerini sürdürüyor. Ne olabilir? Güçlü destek noktası aşağıda belli. Şu nokta 37,5'lar. Yukarıda direnç noktası belli. 42 45.2. Evet. Bu arada gidip geliyor. İşte belki de biraz endeksin de yataya sarmasıyla beraber bu yatayda ilerleyebilir. Bunu da yine takip edeceğiz. Burada fırsat ne olabilir? Şu alt noktalara keşke dokunsa. Hani dokunduğunda alım, yukarılara geldiğinde bir satım fırsatı olabilir. Kanalın içine atarsa daha da belki hareketler sertleşebilir. Evet.
Yine bir değerlendirme videosuyla karşınızdaydık. Bunu yine takibini yapacağız. Bir de buna şunu ekleyebiliriz. Şurada bir düşen belirlesek, mesela düşen çizgisi, evet güzel çalışabilir bu çizgi. Çok güzel çünkü 3 tane noktaya dokunuyor. Evet, bunu da şöyle siyahla belirleyelim. Evet. Bu düşen çizgisini de çizdik. Bunu da şey yapalım. Burada tutalım. Bakalım düşeni kırıyor mu? Kırdığında ne yapıyor? Yoksa aşağıdaki desteğe mi gelecek? Bunu da bakacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.